Kırmızı akne izleri için ne yapabiliriz? Pay dediğimiz bu durum akne oluştuktan sonra onun iltihabının verdiği zarar nedeniyle oluyor. Oradaki flora bozulduğu için orası kızarıyor. Bu durumda bilinenin aksine cildi daha sakinleştirecek ve cilt bariyerini destekleyecek içerikler kullanmamız lazım ki orası onarılsın. Numaralı içeriğimiz kesinlikle Centella. Şu şekilde bir içinde hem çinko olan hem Centella olan hem de B5 olan cildinizi onaracak bir ürünü haftada 2 maske olarak uygulayabilirsiniz. Aktif sivilcenin üstüne gelmeyecek şekilde izlerin üstüne de uygulayabilirsiniz. İkincisi kesinlikle azelaik asit kızarıklık yatıştırmada oldukça başarılı. Eğer bu problemi yaşıyorsanız mutlaka rutininize dahil edin. Olarak da niasinamid hem kızarıklığı alıyor hem antibakteriyel etkili hem de azelaik asitle beraber de kullanılabiliyor. Bu şekilde içinde hem niasinamid olan bir nemlendiriciyi azelaik asitle beraber kullanabilirsiniz. Bonus olarak da salyangoz özü gerçekten çok etkili. Hem antibakteriyel etkili hem de cildi çok güzel yatıştırıyor. Ürünlerle kendinize göre bir rutin oluşturabilirsiniz. Sert temizleyicilerden kaçınmayı unutmayın ve bu ürünleri nasıl kullanılacağını merak ediyorsanız yorumlara bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.